Ya burası orta oluyor ama daha demin öyle gördüm. Ay, döndür bana. Bak burası orta. Ay evet, biraz şurası ortaymış. Ay tamam, haklısın. Tamam. Aşkolar, bugün sizinle birlikte tüm cilt tiplerine özel serumlar hazırlayacağız. Hadi gelin başlayalım. Selam bebekler. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizinle birlikte tüm cilt tiplerine özel serumlar hazırlayacağız. Birlikte yirmi milimlik şişelere hazırlayacağız. Zaten e, yağları da az tutmaya çalıştık. Hepsini alın, bütün karışımları hazırlayın. Çünkü dönemsel olarak cildimiz kuru da oluyor, yağlı da oluyor, lekeli de oluyor. O yüzden bu serumların hepsini hepimiz hazırlayalım. İlk formülümüz kuru ciltliler için. Kuru cilt biliyorsunuz ki dönemsel olarak e, hava koşullarından, e, genetik faktörlerden olabilir. O yüzden e, cildimizi en çok nemi verebilecek yağları kullanacağız şimdi. O yüzden ilk önce avokado, kayısı, argan, ıtır, adaçayı, lavanta. Bu yağları kullanacağız arkadaşlar birinci formülümüz için. Evet arkadaşlar, ilk önce e, avokado yağını alıyoruz ve şişemizin yarısını avokadoyla dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, avokadoyu yarısına kadar doldurdum. Sonra beşer beşer diğer baz yağlarımızdan koyacağım. Kayısıyla başlıyorum. Evet, beş milim kayısı, beş milim de argan. Biliyorsunuz ki argan zaten büyük bir besleyici ve nemlendirici. Zaten hepimiz saçımızda uzatmak için de kullanmışızdır illa hayatımızın bir kısmında. <laughs> Yani ay, hiçbir eminliğim yok bunların <laughs> doğruluğunda. Neyse, siz, size ben ölçülerini veriyorum. Siz artık kendiniz daha iyi ölçülerek yaparsınız. Ve geldik ıtır. Geranium. Doğru mu söyledim? Tereddütte kalıyorum. altı damla ıtır, geranium. bir, iki, üç, dört, beş, altı. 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 üç damla da lavanta.
bir, iki, üç. üç damla da adaçayı. Böyle gelmediğini ne zaman anlarım? Gerçekten. Böyle yapınca gelmiyor. Anlamıyorum bunu. Kaçıncı videomuzu çekiyoruz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kuru ciltler için formülümüz budur. Şimdi anlatacağım nasıl kullanmanız gerektiğini. Arkadaşlar ilk önce bunu alıyoruz, kapatıyoruz. Ama sağındaki solundaki yağları bir silelim. Böyle kapatıyoruz. Çalkalıyoruz birbirine geçmesi için. Bunu gece yatmadan önce temiz cildimize, temiz olması çok önemli, temiz cildimize üç damla halinde uyguluyoruz arkadaşlar. İlk önce elimize damlatalım. Sonra yüzümüze yayalım masaj halinde ve sabah bebek gibi uyanalım nemli bir cilde. İkinci formülümüzde de yağlı ciltler. Yağlı ciltler benim, ya hep, hepsinden benim de oluyor diyeceğim ama örnek vereceğim ama öyle. Bazen yağlı oluyor cildimiz. Bazen makyajımızı silmeden uyuyoruz. Yediğimiz içtiğimiz faktörlerden dolayı genetik olarak cildimiz yağlanıyor. Bölgesel olarak da yağlanıyor. Mesela benim burun bölgem çok çabuk yağlanıyor ve parlamaya başlıyor. Yağlı ciltler için de formülasyonumuzu hemen verelim. Yine aynı şişeden kullanıyorum. Açıyorum. Evet. Üzüm çekirdeği, jojoba. Evet, jojoba. Lavanta, limon. Lavanta, e, limon ve biberiye yağı. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Üzüm çekirdeği ve jojoba bunun baz yağı olacak. Üzüm çekirdeği yağından on milim. Yani yarı yarıya dolduracağız şimdi. Jojoba ile üzümü. Bu arada saçım nasıl olmuş? Kepçe kulaklarımı saçımda tutturdum. <laughs> Sizin de kepçe ise deneyin, bu formülü işe yarıyor. Bugün hediye paketi oldum sizin için. İnşallah hediye gibi gelir bu videoda size. İşinizi görür, cildinizi güzelleştirir, sıkıntılarınızı giderir. Ben zaten size hediyeyim. Böyle yazın yorumlara. Sen zaten bir hediyesin. Üzüm çekirdeği. Üzüm çekirdeğini o kadar çok kullanmışız ki dibe vurmuş. Bundan tekrar alalım, sipariş verelim. Evet. Şöyle doldurdum. Birazcık az bir kısım kaldı. Oraya da şimdi diğer yağları damlatacağım. Lavantayı alıyoruz. altı damla damlatıyoruz.
Arada hıkkıdık tutuyorum. Arada böyle limondan da üç damla. bir, iki, üç. Difüzöre birazcık portakalla limon atsaydık da koksaydı arkadan. Güzel olurdu. Motive verirdi bana. Motive verirdi. Yok yok, yapma yapma ama. Şaka yaptım. Ay her şeyi yapıyor ya. Çok seviyorum ya kameramanı. Editler hep birazcık yavaş yapıyor ama. <laughs> Ay bakma bana ters ters öyle. Üç damla da biberiye. Merak etmeyin, ben korkmuyorum kimseden. bir, iki, üç. Sizin için en hızlı editi yaptıracağım. Evet. üç damla da biberiye. Yine de bunu, bunu da aynı şekilde çalkalıyoruz arkadaşlar. Çalkalıyoruz, çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. Bunu da gece yatmadan önce temiz cildimize üç damla halinde uygulayıp uyuyoruz arkadaşlar. Ama bir sıkıntı var. Bununla içine koyduğumuz yağlardan alerjiniz olan yağ olabilir. O yüzden bunu bileğinizde lütfen deneyin. Yüzünüze sürmeden on beş yirmi dakika önce. Bir de arkadaşlar bu yağların birbirine karışabilmesi için birkaç gün bekletirseniz daha iyi sonuç alacağınıza eminim. O yüzden bir iki gün önceden yapın bu karışımları ve beklettikten sonra yüzünüze sürmeye başlayın. Geldik üçüncü formülümüze. Üçüncü formülümüzde hassas ciltler için arkadaşlar. Hassas ciltler e, genellikle e, açık tenliler oluyor ama dönemsel olarak hepimizin cildi hassaslaşabiliyor. O zaman başlayalım. E, aynı sefa yağı kullanacağız. Kayısı, kayısı. Üçüncü baz yağı olarak da makadamya cevizi. Ama siz normal ceviz yağı da kullanabilirsiniz bulursanız. Ben bu markada bunu bulduğum için e, kullanacağım. E, Roman papatyası yağı. Kesin buradadır o. Çünkü küçük. E, ve lavanta yağı arkadaşlar. Lavanta da buraya koymuştum sanki. Lavanta yağı. Evet, şimdi şey aynı sefadan başlıyoruz. Aynı sefayı daha önce hiç kullanmamışız paketi. <laughs> İlk defa açılıyor. Ay. Seviyorum bu markanın şişelerine, baksana. Cam gibi. Evet, yarısına kadar aynı sefa. Ya yeter ya, yeter, yeter. <laughs> Yeter, bıktım kendimden. Kayısı dedik ama ondan önce cevizi açmışken cevizi dökeyim. Ondan da beş, ondan da beş olacağı için fark etmeyeceğini düşünüyorum. Makadamya cevizi ve beş milimde kayısı.
Benim kapak açamama videolarımı birleştirsek bir seri olacak herhalde. Evet, roman papatyası yağından dört damla koyacağız arkadaşlar. Yine aynı şeyi yaptım. Yeni bileyim. Evet arkadaşlar, roman papatyasını da koyduk. iki damla da lavanta yağımızı koyuyoruz. Ve hassas ciltler için olan serumumuz da bitmiş oluyor. Bunu da kapatıyoruz. Siliyoruz. Çalkalıyoruz. Bunu da yine temiz cilde üç damla masaj halinde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Geldik dördüncü formülümüze arkadaşlar. Dördüncü formülümüzde de karma ciltler için bir serum hazırlayacağız. Karma ciltler için e, zaten karma cilt aşırı büyük bir sıkıntı. Cildinizin bazı bölümleri yağlı olabiliyor, bazı bölümleri kuru olabiliyor. Neye e, yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bunu dengelemek amaçlı bir yağ karışımı hazırladım arkadaşlar size. Evet, şimdi başlayalım isterseniz. Ee, ilk önce jojoba kullanacağız. Kuşburnu. Gözümün önündeki şeyi göremiyorum her zamanki gibi. Üzüm çekirdeği yağı. Üzüm çekirdeği. Lavanta. Maşallah. Çay ağacı yağı. Ay, çay ağacına bayılırım biliyorsunuz ki. Çünkü neden bayılırım? Sivilce düşmanı. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı her zaman yanınızda bulunsun. Tatile mi gidiyorsunuz? Götürün. Gezmeye mi gidiyorsunuz? Götürün. Anneannenize, babaannenize kalmaya mı gidiyorsunuz? Her yere götürün. Sivilceniz çıktı, sürün, uyuyun. Ylang ylang yağı. Of, bayılırım. Ylang ylang aşırı iyi kokuyor arkadaşlar bu arada. Jojoba yağını on milim, yani yarısı. Tuttum. <laughs> Bana bak, ben kedi gibiyim. Sanki oyuncak verdiler. Oyuncak yuvarlandı gitti, onu tutuyorum. Evet, yarısına kadar. Yani. Jojobayı koydum. Kuşburnu beş milim. Üzüm çekirdeği. Ne söylersin sen? Hayat geçmez mi? Ay, şarkı söylüyorum ya. Teliften kaldırılacak o olacak. Bu arada şeyi de söylemek istiyorum hazır bunları yapıyorken. Bana sürekli vlog yapar mısın, vlog yapar mısın diye yazıyorsunuz. Vlogları yaptım aslında. iki üç tane vlog çektim ama çekememişim. Çünkü sürekli müzikli ortamlarda çekim yapmışım. O yüzden paylaşamıyoruz arkadaşlar. Sizin için vlog çekmeyi, müziksiz ortamda konuşarak vlog çekmeyi öğreneceğim. <laughs> Çünkü yapamadım yani. Evet, hemen lavanta yağına geçiyorum. altı damla.
bir, iki, üç. Üçer damla da yılank yılank ve çay ağacından damlatıyorum. bir, iki, üç. Çıktım, şaşı çıktım. Bütün video boyu şaşı çıktım. Ne olacak şimdi? Kim verecek bunun hesabını? <laughs> Yapıyor bana oradan. Benden bıktı, bıktı, bıktı.
Alt yazılarla konuş.
Ne?
Bu videodan itibaren alt yazılarla konuş.
<laughs> Diyor ki bana bu e, videodan itibaren altyazılarla seninle konuşacağım diyor.
Sessiz kal.
Bence sessiz kalsan daha hayırlı benim için. <laughs> Ne der belli olmaz arkadaşlar. Oo, çok iyi kokuyor bu ya. Yılank yılank. Oh. Evet arkadaşlar, bu formülümüz de bitti. Hemen bunu da çalkalıyoruz. Ve yine üç damla yatmadan önce temiz cilde uyguluyoruz. Nerede saklamamız gerektiğini zaten öğrendik. Karışım yapmadan önce bileğimizde deniyoruz. Yine aynı şekilde. Buna da etiketini yapıştırıyorum ve diğerine geçiyoruz. Karma. Karma is for you. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Yapmayacağım. Evet. Geçiyoruz. Hepinizi düşündüm. Ben sadece kendi sıkıntılarımı buraya yazıp gelebilirdim. Bu videoyu o yüzden beğenin. Hepinizi düşündüm. Bütün karma ciltleri düşündüm, kuru ciltleri, yağlı ciltleri. Sizin için burada emek veriyorum. Çekmeyeceğim ya. Çok sinirlendim. <laughs> Tamam tamam. Lekeli ciltler için şimdi de. Lekeleniyoruz biliyorsunuz. Yazın hepimiz lekeleniyoruz. Lekeli ciltler için de bir formülasyon hazırlıyorum. İnşallah lekelerinizi geçirir. Bebek gibi oluruz. Bebek gibi olursunuz. Oluruz. Hemen böyle bebek gibi olunacak şeylerde hemen kendime Z eki ekliyorum. Oluruz. Evrene güzel pozitif enerjiler. Evet, başlıyoruz. Baz olarak avokado, kuşburnu, nar çekirdeği. Nar çekirdeği, avokado, kuşburnu. Kuşburnu. Evet. Karıştırıyoruz. Yine avokadodan on. Avokadoyu bugün on defa çıkarttım kapağını. Gerçekten harika.
Nar çekirdeğinden de beş. Yine kuşburnundan da beşer damla, damla, beşer damla diyorum ya. <laughs> Beşer milim. Bu arada arkadaşlar bu formülasyonları ben size boşa yapmıyorum. Bu e, etkide yağları ya da kozmetikleri altı yüz yedi yüz liradan aşağı alamazsınız. Ben size burada kolay yolunu ve doğal yolunu öğretiyorum. Hem e, yağlar da elinizde kalıyor. Bunlardan bir sürü üretebilirsiniz paket paket. Nar çekirdeği kullandık. Şimdi de kuşburnudan da beş milim. Sıla sıla. Sıla yağı. Palmarosa yağı. Palmarosa. Palmarosa neredesin aşko? Palmarosa yağı. Çimen kız bu. <laughs> Palmarosa'dan dört damla. bir, iki, üç, dört. Sıla sıla'dan beş damla. bir, iki, üç, dört, beş. Tek attım, gördün mü? beş damla. Ee, biberiye ve adaçayı. Adaçayı. Biberiye. Aa, ben adaçayı deyince hep e, yeşil bir bitki canlanıyor gözümde. Yeşil çay, adaçayı biliyorsunuzdur, içiyorum ben sürekli. Adaçayını içtiğim için bu e, mor olan bitkiyi kabullenemedim. Çiçeğini kabullenemedim. <laughs> Burada yağlar içinde ararken sürekli yeşil bir şey arıyorum ama yeşil değil. Yeşil değil. Buna artık alışmam lazım. Bir, iki. Çok güzel kokuyor ya adaçayı. Adaçayı bu arada e, çayını içerseniz arkadaşlar çok iyi geliyor karın ağrısına. Evet, biberiyeden de bir damla arkadaşlar. Bir. Bir. Benim birim.
Evet. Bunu da yine çalkalıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz, çalkalıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Oh. <laughs> Her yere bir yerimi vuruyorum. Sürekli düşüyorum. Sürekli bir yere takılıyorum. Geçen gün küçük parmağımı masanın kenarına vurdum. İki gün boyu acıdı. Sorgulamayın artık sakarlıklarımı. Evet, bu da lekeli ciltler için. Burada senin adın soyadın yazıyor. Göstereyim mi herkese? İfşalayayım mı seni? Geldik sonuncu formülümüze arkadaşlar. Buna hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin ihtiyacı var. Çünkü hepimiz makyaj yapıyoruz. Gün içinde tozlar, kirler yüzümüzde birikiyor. Gözeneklerimiz açılıyor. Hepimize ihtiyacı var. Hepimizin. Gözenek sıkılaştırıcı. Bu arada erkeklerin de ihtiyacı var buna. Görüyorum bazen. Gezmeyin öyle arkadaşlar. Gözeneklerimizi sıkılaştıralım. Bebek gibi duralım. Böyle olmaz. Evet, bunun da formülasyonunu hemen veriyorum. Nar çekirdeği yağı. Nar çekirdeği yağı. Jojoba yağı. Selvi. Selvi. Benim arkadaşım var, soyadı Selvi. Buradan selamlarımı iletiyorum. Çay ağacı. Itır. Oo, kulağım çınladı. Hem de iki yerden. Ay, ne biçim konuşuyorsunuz kız arkamdan. İnşallah iyidir. Combo kulak çınlaması. Geranium. Biberiye. Evet. Bu da gözenek sıkılaştırıcı. Nar çekirdeği. Selvi dört damla. bir, iki, üç, dört. dört damla selvi. iki damla çay ağacı. Çay ağacı. bir, iki. Arada da sizi öpmeyi unutmuyorum, fark ettiyseniz. Siz de beni öpebilirsiniz yorumlarda. <laughs> Itır. iki damla ıtır. Geranium. bir, iki. iki damla da biberiye yağı arkadaşlar.
bir, iki. Evet. Bunu da kapağını kapatıp iyice çalkalıyoruz arkadaşlar. Bu formülü üç dört damlada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve sabah akşam güneş korumalı bir şekilde, yani güneşli bir ortama çıkmayacaksanız sabah akşam kullanabilirsiniz bu yağı yüzünüzde. Gözeneklerinizi çok çabuk şekilde sıkılaştırdığını göreceksiniz. Bu yağların hepsini cildinizi temizledikten sonra kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunların hepsi serum arkadaşlar. Cilt serumu. O yüzden temiz cilde uygulanması gerekli. Gözenek sıkılaştırıcıyı da yazayım. <laughs> Çok kötüyüm ya, çok kötü. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. İstediğiniz başka e, serumlar ya da başka videolar var ise onları da yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.